Öyleyse ne yapalım? Biz bütün insanları sevelim. Yaratılanı, Yaradan'ın hatırına sevelim. Bunu daha önce de hem Resulullah'ın sözleriyle hem de Hazreti Ali'nin sözleriyle örnek vermiştik. <coughs> Ne diyordu Ali? Sizi sevenleri seviniz elbet. Ama sevmeyeni daha çok seviniz diyor. Çünkü sevmeyen, sevmesini bilmeyen hasta kalplidir. Siz o hastalığı gidermek için o sevmesini bilmiyorsa da, sevilmesini bilmiyorsa da öyle sevin ki ona hem sevmesini hem sevilmesini öğretin diyor. Yani bir hastayı tedavi etmiş gibi kalbi hasta olan, sevilmek ve sevilmek yetisi kazanmamış olan o kişiyi sevgiyi kazandırın. İlm, sonra ilmi kazandırın. Onu demek istiyor. İşte bizler de hem aşkın sultanları hem de ilmin sultanları olarak acizane Allah'ın bir kulu olarak karşınızda bulunuyoruz. Ha, artık bilmeyen, bilmediğini bilirse mahsur yok. Bilmeyen bir de bilmediğini bilmiyorsa işte felaket insanda ondan gelir. Bilmediği halde bilmediğini bilmiyor. Her şeyi bildim sanıyor. Halbuki bir şey bilmiyor. Bazısı konuşur, aa ben bunu bilmiyorum der. Öğrenir. Okullarda niye öğreniliyor? Niye konferanslar, seminerler dinleniyor? Bilmediğim varsa öğreneyim diye. Öyle insanlar vardı, hem kel hem hotur denir ya. Bilmez ama bilmediğini de bilmez. Üstelik bir de bilenlere dil uzatır. Gıybet yapar. Dedikodu yapar. Halbuki gıybet her şeyden kötüdür. Zinadan, hırsızlıktan, dolandırıcılıktan, her şeyden kötüdür gıybet. Bir de gıybet eder. Bize de dil uzatabilir. Olsun. Ben affediyorum. Bizi bilen bilir. Yani bilmeyen kendisi gibi bilir. Kendisi iyiyse iyi, kendisi kötüyse kötü bilir. Ama biz bütün insanları, bütün canlıları, yaratılmışları mutlaka seviyoruz. Sevmediğimiz bir canlı yok. İnanın ben şeytana bile nefret etmiyorum ya. O artist diyorum, görevini yapıyor. Böyle bir tuhaf halim var. Ama böyle yüksek bir sevgiye hiçbir canlı, hiçbir canlı kötülük etmez. Unutmayın. Ama insanlar, inanın yine söylendiği gibi meleklerin de üstünde alemleri yönetecek Rab, sultan seviyesine yücelebildiği kadar <coughs> insan aşağıların aşağısına, hayvanlardan daha aşağı, Cinlerden daha aşağı, hatta şeytanlardan bile daha aşağının aşağılarına indirdik deniyor ya. İnanın insanın hem öyle yücelmişi hem böyle cücelmişi var. Yani inşallah bunu anlamışsınızdır. Kimseyi asla tenkit etmiyorum. Ben kendimi tenkit ederim. Ben kendi eksiğime bakarım. Kimsenin eksiğine bakmam. Onun için her konuşmada sizden helallik diliyorum. Her duada Ya Rab, ben insanlığa, doğaya, evrene, <laughs> etrafıma, milletime faydam yoksa o gün canımı al diyorum. İşte o kadar. Ha bunu böyle derken biz, siz de diyebilecek misiniz? Bizi bir şu kadar teşekkürü çok görenler var. Hatta dinleyip de altına beğen tuşunu basmayacak kadar kibirli olanlar var. Böyle mi olmalı? Vefa bu mudur? İnsanlık bu mudur? Vicdan bu mudur? Öyleyse öyledir. Herkes liyakatına göre halk olacak. Unutmayın. Herkes neyi hak ediyorsa, kendini nasıl inşa ettiyse, hangi alemde bulunması gerekecek şekilde kendini hazırladıysa, değişik değişik alemlerde, değişik değişik hallerde mutlaka her yaptığımızın bir karşılığını ödeye ödeye, hem iyilikleri göre göre kazana kazana, hem kötü yaptıysa kötülüklerimizin bedelini ödeye ödeye tekamül edeceğiz. Yahut aşağıların aşağısına ineceğiz. Yani insanlıktan çıkacağız. Ya öyle ya öyle. Ya ruh ya merru. Hadi bakalım. Onun için sakın hasta olmayın. Hastalık izafidir. Bize bağlı dedik. O şekilde. Dedim, tekrar söylüyorum. Birçok insanların ağzı yanmış. Birçok kuruluşlar ve tarikatlar, mezheplerin, cemaatlerin yanında daha kötü bazen böyle bu tür parapsikoloji konularında da vampir olanlar var. Onlara takılıp onlardan kötek yiyip sonra bizden de korkmayın. Hani ağzı sütten yanan ayranı üfleyerek içermiş ya, birinden kötek yediniz diye Allah size karşınıza benim gibi garip, aciz bir kulu çıkardı da sizi sevdiğini bize göndererek sana ifade ettiyse Allah'ın size gönderdiğinden de uzak durmayın. Bu sizin elinize geçen son fırsat olur. Bu sevgiyi ve hizmeti karşılıklı yapabilmek için bunu illaki yanımızda olmanın şart değil. Uzaktan uzağa olabilir. Kalpten kalbe olabilir. Deta, beta, alfa dalgalarıyla da olabilir. Bu konuda uzağı yakını yoktur. Mesafesi yoktur.
Böyle olalım, hem birbirimizi sağlıklı kılalım, hem milletimizi sağlıklı kılalım, hem devletimizi, ordumuzu güçlü kılalım, hem de zalimlerin üstesinden gelelim, hem de mazlumlara yardım edebilelim, hem de doğamızı cennet gibi yapalım. Ve bütün insanlığı birleştirelim inşallah. Türk'ün cihan hakimiyeti mefkuresi içerisinde Allah'ın yeryüzündeki askerleri gibi Müslüman Türk milleti olarak bütün insanlığı kardeş gibi kucaklayıp birleştirelim ve dünya barışını yapalım. Bir gün önce de uzayın derinliklerine, daha nice serüvenlere gidelim inşallah. Oralarda dostluk kuralım. Biz acizane olarak birçok yerlerde dostlarımız var. Evrenin, gezegenlerin çok yerinde dostlarımız var. Çünkü biz Allah'ın aciz bir kuluyuz ama Allah'ın nurundayız. Bunun farkına varıyoruz. Allah benim içimde, ben Allah'ın içinde diyor ya, evren benim içimde, ben evrenin içinde. Yani iç içe her şey ya. E, o onu bildiğimiz için öyleyiz. Yoksa kendi burada aciz bir kuluz, kuluz. E işte e, birkaç kürek topraktan başka neyimiz var görünen? Bu dünyada aldığımız bu elbiseyi, beden elbisesini buraya bırakacağız. Ama ruhumuz ölmeyecek bizim. Ki, ama kirlendirmeyeceğiz onu mümkün olduğu kadar. Ruhumuzu kirlendirmeyeceğiz. Gittiğimiz yere gümbür gümbür gideceğiz. Her aleme gidebilirsin. Şeytani alemlere bile gidersen. İnan hiçbir şey olmaz. Işıl ışıl nura hiçbir canlı ona karşı durup karşı gelmiyor. Unutmayın. Yeter ki siz önce kendinizle barışık olun. Kendinizin farkına varın. Sonsuzluğu anlamak için sonsuz olun. Sınırsızlığı kavramak için de sınırsız olun. Her şey düzelecektir. Sizleri seviyorum.
Hay Allah, hay, hay Allah, hay. La ilahe illallah. Hay Allah, hay, hay Allah, hay. La ilahe illallah.
Hay Allah hay, hay Allah hay, La ilahe illallah. Hay Allah hay, hay Allah hay, La ilahe illallah.